New video guys, nice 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 nice.
Evet hayatımlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mısık arkamızdaki ev atlayanları gördün zaten. Söylemeye ve konuşmaya gerek yok. Q B Z ve A K. Babacım bir dakika. Göstermedi kafasını.
Adam alt, adam altımızda, bende silah yok.
Abi vurabilir miyim diye deniyorum da yok, olmuyor ya. Olmuyor abi. Geldim abi yanına. Nerede? Özür dilerim. Özür dilerim, seni kurtaramadım. Öpücük ver babam. Sen de öpücük ver.
Awesome.
Takipçilerimize ne söylemek istersin?
Ee, sizi seviyorum.
Sizi Cengiz Han sizi çok seviyormuş arkadaşlar.
Thank you.
Şöyle tamamık. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Oyun ayarlar mı? Oğlum sen may... Tamam, o baygın. Mustafa aşağıda biri var. Oynuyorum ona. Geldim abi. Seni bayan bu muydu? Çabuk gel, çabuk gel, çabuk.
Evet, hayır abi. Abi.
Abi kitim yok.
Kit var mı?
Kitim yok, kitim yok. Al şeyim var. İki tane bıraktım. Ağrı kesici. Mustafa.
Geldim abi ya.
Heh, iyi, M dört var orada bak. Şurada bir yerde.
Marked a location.
Ben şöyle hafiften...
Oradan eli sıkıştı.
Oğlan elimi sıkıştı. Aman dikkat et. Ben hafiften şöyle şeye geldim.
Aynen abi ya.
Bir ses var. Bu ne yapıyor burada?
Help!
Ha burada da
Watch out!
Ulan şerefsize bak.
sana bir zaten. Çok iyi oldu. Ha bir tane daha geldi buraya.
Watch out! Marked a location.
Buraya.
Gel bana doğru Mustafa.
Sana doğru. Gelemem.
Biri de so.
Açık, açığa çıkarım. A Ağla gelsene abi buraya.
Bunlar ne yapıyor burada?
Tamam.
Abi A ile gelsene.
Molotof sallayayım da.
Bir dakika Mustafa. Gelemeye çalışıyorum. Tamam. Şu an geldim. Ver al kiti.
Kit var mı abi?
Al bir tane kitim var. Bıraktım sana. Ya bunlar nereden geldi birader? Buradan bir yandan.
Abi sana bir yerden yan. Yanıcı attıydı.
Thank you.
Ses var.
Bir daha geldi.
Aha bak. Abi.
Kaldırmadan geleni baydım. Oğlum bunlar nereden geliyor?
Abi.
Hayır hayır. Çok açıktayım. Şu kayanın arkasında.
Marked a location.
Oynuyorum lan. Ulan. Çok var ya, kafamı ağrıttı ya. Neredeydi, ne yapıyordu falan filan derken.
Çok değişik oluyor açılan ile.
E, Arap mı lan bu? Tamam. Şu an rahatım abi. Evet. Diğerleri nerede? Bunlardan biraz kilo, kit almam lazım benim.
I got supplies.
Çıkıyor. Niye kullanamıyorum ben? Oğlum bu şeyi kullanamadım ben Mustafa. Duvarı. Arkadaş da arkadan gelecek.
Ne abi?
Şurada köşede.
Marked a location.
Nereden deniyor?
Aynı köşeden dönüyor abi.
E ben niye göremedim? Hayır, köşeden denemiyor Mustafa. Başka bir yerden deniyor. Gösterme. Biz var ya alana gidelim mi?
Help!
Alana gidelim mi demeye kalmadı Mustafa. Bunlar alanda mı? Aa biri var. Aa iki kişi. Kaç kişi bunlar lan? Evet hayatımlar. Hepiniz hoş geldiniz. Mustafa birini sen al, birini ben alayım. İkimiz de aynı yere gittik lan. Ver abi şu. Ver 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 ver. Silaha geç abi. Tamam. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sefa. Aa büyük yere girdi biri. Şu yelek ikiye alayım ben. Dur. Buradan tek sıkıntısı abi işte buradan sıkamıyoruz. Mölötüfü at son anda gördüm vallahi, biliyor musun? Karşımdaki yerde Mustafa. Ulan şuradan bir A verir mi bana? Vermedi abi. Karşıya bir yanıcı, sağlam bir yanıcı attım.
Baygın.
Ben buradan çıkamıyorum değil mi?
Bana da yanına attılar.
Dur abi ben şurada bir tık geri oynayayım ya. Şuradan bir silah milah bir şeyler vurayım ben.
Abi adamların bayıldı.
Buna... Bu ne yapıyor burada?
Şu uzatılmış mı lan? Dur abi, şu hızlı uzatılmışı aldım. Tamam. Şu an rahatım. Oynayabilirim. Her yere oynayabilirim. Mermi ihtiyacım var.
Abi iki kişiler onlar ya. Ya sen çıkıverseydin ya ya.
Tamam abi, sakin ol, relax ol. Halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz.
Help!
Nerede?
Abi önümde adam ya.
Watch out!
Şu eve girdi.
I got supplies.
Gelecek mi o? Abi yanma artık. Neye yanıyorsun ya? E? Ben bir yukarı oynayayım biraz daha. Aa, bunlara bir şey de işlemiyor, nasıl bir adamlarsa bunlar ya. Şunu ben bir dönmem lazım abi. Sen neredesin? Geldin mi? Şurada bir adam var.
Marked a location.
Çektim onu. Mustafa şurada bir kişi var.
Marked a location.
Tam köşede Mustafa, dışarıda.
Marked a location.
Direkte, direkte dışarıda. Helal. Var mı başka? Olabilir, olmayabilir. Bitmiş de olabilir. Sanırım bitti. Ses soluk görünmüyor. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kucak dolusu beğenilerle geldiniz inşallah. Şunları al abi, ne var ne yoksa. Şu A K M'yi bir yükselt. Şu lazeri çıkar. Burayı lootlayalım. Sımsıkı son derece hızlı bir şekilde adam aramaya koyulalım abi. Oo, adam mı geldi? Tamam, güzel güzel. Hoş geldi de. Şu bombayı bir alayım ben. Şu flash'ı da alayım. Önce bir şey deneyelim abi. Tavayla. Flash'la. Hadi oğlum bir A ver. Mustafa ben A aldım. Mustafa A aldım ben. Gördüm adamı. Şurada.
This way to the play zone.
Bana gelsene bir. Biraz yedi. Aa, dışarıdan geldi, dışarıdan. Köşede.
Help!
O da bayıldı galiba değil mi? Aynen bayıldı. Tamam. Kitim var mı? İki tane, iki tane levye bıraktım buraya.
Thank you.
Dur. Üç bıraktım. Adamını kaldırmaya oynuyor.
Watch out! Help! Watch out!
Ulan. Bu nereden geldi? Abi hiç göstermiyordu bunlar. Ben oynuyorum ya. Biri baygın. Dışarıda mı o? Dışarıda.
Help!
Ananı avradını. Aa, bana alan vurdu. Tamam. Şu an rahatız arkadaşlar. Bunları da temizledik. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kucak dolusu beğenilerle geldiniz.
Awesome.
Teşekkür ederim Mustafa kardeşim. Kit döner değil mi?
Thank you.
Dönmesi lazım abi. Hemen şuraları lootlayalım, şunları da gidelim abi.
Dönebilir.
Gördüm birini. Alana girdim ama birini gördüm sanki şuralarda bir yerde.
Marked a location.
Dur.
Evet abi. Benim evin altı
Şu.
Marked a location.
tarafında bir yerde.
Tamam. Aldım onu. Taha'yı. Onu ben bir alayım abi. Onda şey vardı çünkü.
Marked a location.
Nereden vurdu o sana? Kitlerini mitlerini alayım. Geliyorum Mustafa hemen.
Abi bir yerde vurdu, görmedim vallahi.
Hemen geldim abi. Oyun donuyor benim. Hah, şimdi geldi. Abi niye donuyor benim oyunum ya?
Ama güzel yere yatıyor büyük ihtimalle abi beni vuran. Haberin olsun.
Sıkıntı yok abi. Halledecek.
Thank you.
Aa bak yine donuyor Mustafa. Benim oyun dondu. Abi böyle olduğu zaman ben sinir olurum ama. Gerçekten çok fena. Mustafa ar- arkadan birileri geliyor. Abi bu dört x'te bu nereden girmiş buraya? Bir tane yedi.
Biri geldi.
Nereye geldi?
Hala biri geldi abi. Burada bir yere geldi.
Help! Watch out!
E bu hiç iyi olmadı.
Bu hiç iyi olmadı. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar Livik'te yeni gelen yerde canlanma kartı vermiyordu. Artık canlanma kartı veriyormuş abi. Biz de o yüzden canlanma kartı olduğu için direkt buraya gelmeye karar verdik. M dördümüzü aldık. Şu bir. Çekmem lazım onu. Çekemedim. Dur Mustafa, dur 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 dur. Levye mevye bomba falan her şeyimizi buldum. Bir dakika şimdi. Arkadaş oğlum oyun ne oluyor sana? Ben böyle bir malumat vermedim sana. Şimdi abi şu levye ile ben bir bombayı deneyeyim. Ağımı alayım. Sağdan bir ses var. Bak annem onlar buraya gelmiş. Tamam. Abi orada bir kişi daha vardı Mustafa. Haberin olsun. Şöyle bir alta geldim bunun. M G'yi almışsın Mustafa galiba.
Aldım abi.
Tamam abi güzel. Buradaki adam nerede? Burada birisi daha vardı. Ben ses almıştım biraz önce. Görmüştüm de hatta. Ama şu an göremiyorum nedense.
Soldan giriş yapıyor.
Şu orağı alayım abi. Şu an için en önemlisi orak ve levye. Dur abi. Halledecek. Şimdi bir deneyelim abi. Bismillah. Vermedi. Bir daha deneyelim abi. Bismillah. Vermedi. Son bir hakkım. Bir daha deneyelim. Ver artık lan. Tüh, Allah belanı vermesin. Vermedi abi. Ama bir de tava buldum Mustafa. Abi yine vermedi. Oğlum sen manyak mısın? Niye vermiyorsun? Mustafa bir tava daha buldum lan.
Bana versene abi onu da.
Denedim. Verdi. Tamam. Allah'a çok şükür bu sefer aldık abi. Şimdi. Abi oyunun bütün seyri değişti şimdi. Bütün her şey değişti hatta. Şimdi bu kardeşimiz nerede?
Ben de tekte aldım.
Mustafa dışarıda lan bu. Sesini aldım ben bunun. Sesini aldım. Bu buralarda bir yerde görüyorum. Abi bombayı alabilir miyim? Mustafa dışarıda dışarıda dışarıda. Bana bakıyor. Ay annem kıyamam sana.
Yok artık.
Nerede abi? Bir işaret at da ben de ona göre bir şey bakalım.
Marked a location.
Dışarıda dışarıda. Diyorum mesela altımızda iki kişi var birader. Birisi şuralarda bir yerde, birisi ileride. Ağım olduğu için ben artık çok rahat ve relaksım ya. Tutar mı oraya kadar? Helal, çok güzelsin. Şöyle ben orada bir kişi daha var. O da şuralarda bir yerde Mustafa.
Marked a location.
Arkamıza bak, arkamızda. Şunu ben bir şuradan bir hemen canımızı manımızı toparlayalım. Şunu da yükseltelim abi. Yüksel kardeşim. Oynayacağız arkadaşlar. Hepsini oynayacağız. Sıkıntı yok. Ağımız var. Çok güçlüyüz. Ha, soldan sesi aldım bak yine tekrar.
Marked a location.
Aa, ben uçtum karşıya. İkisi de burada.
Marked a location.
Baygın. Birisi de altımızda bir yerde. Hadi abi kurtar arkadaşlarını. Bu arkadaşlarını da kurtarmıyor Mustafa. Evet. Bir kişi de alması lazım.
Marked a location.
O şurada.
Nerede? Sen hangisini vurdun? Oğlum ne yapıyor lan? Ayıp lan bunlara ya. Yazık değil mi lan?
Burada bir yerde sürünüyordu abi bu adam.
Oho, kask üç, mask üç, her şeyi bulmuş bu adam ya. Mustafa.
Abi yeşil kıyafetli biri var mı orada?
Yeşil kıyafet diye bilmiyorum. Gidelim mi?
Senin vurduğun ötekiler nerede abi? Gidelim gidelim de. Senin vurdukları nerede Ali abi iki kişi?
Dışarıda, şurada işte. Burada.
I got supplies.
Alan çok uzak. Şuradan bir markete uğrayalım hemen.
Mıstık abi bir market alışverişi gerçekleştirelim. elli altı dolarım var abi. Dur şöyle yapalım. Bir M yirmi dörde geçeyim ben ya. Bir de uzatılmış. Şöyle tamam herhalde. Şunu at. Şunu at. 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 Tamam. Mustafa para var mı?
Abi on bir var.
Şuradan şey alalım biraz ya. Boost alalım. Evet arkadaşlar. Burayı temizledikten sonra gidiyoruz. Çok fazla adam gelmedi. üç beş kişi geldi. Onları hallettik. Ama iyi oldu yani. Canlanma kartı veriyor ya. Çok güzel bir şey değil mi? Hemen aşağıya doğru bir araba bulalım. Full rush, komple rush. Bu arada site kanalına abone olmayı, hediye olarak size bir beğeni bırakmayı ihmal etmeyin arkadaşlar.
Zaten üç dakika var canlanmaya. Bekle.
Abi üç dakika ne kadar güzel bir şey biliyor musun? Ha Mustafa paraşütle bir indi.
This way to the play zone.
Paraşütle bir indi. Ağacın orada şurada.
This way to the play zone.
Bir tane de olması lazım. İkisi de mi gitti?
Aynen abi, evde de biri var onlardan.
Hangi evde?
This way to the play zone.
Karşımızdaki evde.
Emin misin?
Evet abi.
Bir de abi bende nasıl bir nasıl bir ağ varsa benim ağ yakalamıyor kardeşim.
Bana sıktı hatta.
Ben sana söyleyivereyim bak. Milletin ağı yüz elli iki yüz metre tutarken benim ağ şuna bak on metreye tutmuyor. Kaç metre tutacak daha bilmiyorum valla.
Help!
Nerede?
Watch out!
Abi şurada.
Gördüm. Araba geliyor sağdan da. Kayanın arkasında Mustafa'da.
Thank you.
Bir dakika. Şöyle bir şey yapsak. Oğlum araba çağırı var, vardı. Ben almamışım araba çağırmayı. Şu kayanın arkasında biri.
Marked a location.
Biri nerede? Göster. Hayır. Nasıl inmez o? Tamam. Öbür taraf baygın. Arkamızdan birisi var. Mustafa arkamızdan dolaşabilir. Şu kayaya geçelim arkamıza.
Marked a location.
Mustafa öbür taraftan gelecekler zaten de. E. Abi birisi sallandığını görmedim arkadaşlar ben ya. Siz görmediniz mi?
Ya bu adam çatıda.
O çatıda adam mı var? Çok güzel ala- alan geliyor Mustafa. Gidelim mi?
Help! Watch out!
Abi çocuk çatıdaymış ya.
Öldürt kendini, öldürt. yirmi altı saniye var.
Ben git bakayım bir.
yirmi altı saniye var. Öldürt kendini. Geliyorsun değil mi geri?
Geliyorum geliyorum. Boş ver çıkmayı o zaman ya.
Help!
Ya adam buradaymış yine ya. Bana bak bana bak, şurada yatıyor.
Watch out!
Bana oynayacak şimdi o. Şurada. Bitirdim de.
Bitirdim de. O da seni bitirdi ya.
Volkan.
Bak birisi şuradan M yirmi dört deniyor.
Volkan.
Bak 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 bak. Çok güzel oldu bu. Şu bir. Bu da tamam. Bunlar da gitti. Öbür
Awesome.
bir body. Yapma ya. Nasıl body o? Tamam. Baygın değil mi o? Abi hemen alana doğru gitmem lazım.
Hayır abi.
E nerede bunlar?
Araçla gelen Volkan'mış abi bak.
Abi boş ver şimdi aracı da. Abi tut artık, gözünü seveyim ya. Nasıl bir ağ bu bendeki ağ, ben bilmiyorum ya. Direkt diyorum önce alana mı oynasam acaba?
Olabilir abi, adamlar üç kişi olabilir. <clears throat> Bak topla attı fırlattı kendini.
Yok artık be. Abi tut. Bu tamam. Şu gördüm.
Abi iki kişi de o evde var. Çatıda.
Göstermiyor. Çok az göster be. Saçının kılını görsem yetecek kardeşim. Hadi ama.
Şu an sana bak.
Tuborg, özür dilerim. Oraya kadar bomba gider mi? Şöyle bir şey yapsam ben Mustafa.
Abi şu taşa geçerse şu an gider abi.
Abi benim oyun donuyor biliyor musun?
Bak. Atladı öteki de. Benim oyun neden donuyor? Öteki adam atladı. Yukarıda değil. Aa bu, bu buradaymış. Ana vallahi atlama sesi geldi. Vallahi atlama sesi geldi. Bak abi benim oyunda bir şeyler var diyorum ben size ya. Bak lütfen lobiye dön diyor.